Herkes kanalımıza hoş geldi. Prometheus Medikal Mühendislik'ten satış müdürü Hazal Ceren Özgen ben. Bugün yine olduğu gibi Funda Hanımcığımın yanındayım. Ve Funda Zeytun Güzellik Merkezi'ndeyiz. Bugünkü konumuz elektroporasyon cihazı ve burası cihazımı en yoğun kullanan yerlerden bir tanesi.
Evet.
Deneyimlerini
<laughs>
birazdan Funda Hanımcığım sizlere de zaten aktarmış olur. Nasılsın Fundacığım? Hoş geldin kanalımıza.
Çok teşekkürler Ceren'cim. İyiyim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim.
<laughs>
Çok beklemeden <laughs> canımız cihazımıza geçelim.
Aynen. Bebek burada bugün sizlerle tanışmak için hazır bekliyor. Yani Wavemed'in Modula bu cihazından çok çok memnunum. Öncelikle onu söylemek istiyorum. Ben bir an önce girdim konuya. Misafirlerimden aldığım geri bildirimlerle gerçekten çok etkili olduğunu söyleyebilirim. Artık emin olduktan sonra Ceren'le bugün bu videoyu sizlere sunuyoruz. Bakalım. İstersen anlat, sonra ben yine tecrübelerimizden bahsederim.
Tabii ki. Şimdi elektroporasyon cihazını o kadar yönlü kullanabilirsiniz ki kullanım yerleri çok fazla çünkü. Ciltte kullanabilirsiniz, yani yüzde kullanabilirsiniz, karın bölgesinde kullanabilirsiniz, selülit kısmında kullanabilirsiniz. Eğer bir venöz yetmezliğiniz varsa orada kullanabilirsiniz. Aynı zamanda kol altı sarkmalarında da kullanabilirsiniz cihazı. Bu cihaz 4 tane tamamlayıcı solüsyonla beraberinde çalışıyor ve cihazda solüsyonların verimliliğini artırıyor. Şu şekilde cihaz elektrik akımları vücuttan geçirerek, gözenekleri açarak ve beraberinde solüsyonla kullanıldığı zaman gözeneklerden içeri solüsyon akımı geçimi sağlıyor. Ve bu sayede de çok daha hızlı ve verimli sonuçlar alıyoruz. Özellikle gıdı bölgesinde, yanak bölgesi kesinlikle acayip derecede bir inceltme söz konusu.
Evet, çok çalıştığımız bir bölge. Hı hı.
Zaten videonun bitimine hem cihazla ilgili görselleri hem de önce ve sonraları görüntülerini paylaşıyor olacağım sizinle ve gerçekten gözle görülür bir biçimde azalma ve tek seansta bunu garantilemesi çok büyük bir artı bence kullanan açısından.
Evet, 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 evet.
Çünkü şimdi insan bir özel gününden önce yaptırdığı zaman bunu atıyorum gıdısı gerçekten geriye böyle çekim sağlanıyor ya da yani bir ne bileyim yanaklarda aşırı derecede bir incelme sağlıyor ki nazolabial dediğimiz kısımlarda bile açmalara, tabii ki de kalıcılarından bahsetmiyorum çünkü onlara sadece dolgu müdahaleleri oluyor biliyorsunuz ki.
Hı hı. Evet. Hı hı. Evet,
Ciddi anlamda açan bir cihaz. Yani o nedenle cihazımızı bu kadar çok test ettikten sonra gönül rahatlığıyla ve severekten bu videoyu çekiyor oluyorum ve özellikle <laughs> en sevdiğim kişiyle
evet. <laughs> Ay canım, çok teşekkürler karşılıklı.
bunu da çekiyor olmam ayrı bir artı.
Evet,
Onun enerjisinin tam anlamıyla bana geçmesi Mükemmel bir kombinasyon oluyor.
<laughs> Evet.
Biliyorsunuz ki fiber videosunu da beraberinde çekmiştik.
O zaten Allah'ın emri.
<laughs> Evet, evet.
<laughs> Kesinlikle. Cihaz geldiğinde de zaten yine birlikte onun devamı gelecek tabii ki.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ama bugün başrolde tabii ki elektroporasyon var.
Elektroporasyon cihazımız var. Evet. İstersen sen birazcık deneyimlerinden bahset. Ondan sonra ben oralarda da girerim.
<laughs> Tamam. Şöyle çok fazla vücut bölgelerinde çalıştık. Tabii ki en çok yoğunlaştığımız bölge yüz, çene, gıdı. Şu jaw dediğimiz hatta daha çok çalıştık. Özellikle gıdı bölgesinde, yani gıdısından sorun yaşayan misafirlerimizde şuradaki kavisin yokluğu, dümdüz oluyor genellikle. Burası boyun ve çene birleşmiş oluyor. Özellikle ilk seansta buraya yoğun çalışıldığında burada bir kavis oluşturduğunu gözlerimizle gördük. Şurada şöyle bir hat oluşuyor. Bu aslında başlangıç olarak devam edin, gerçekten etkili olacak mesajı veriyor.
Kesinlikle.
İlk seans tamamen mucizevi diyemeyiz tabii ki, hiçbir şey sihirli değnek değil. Bir anda bütün gıdıyı hop diye temizlemesi, keşke öyle bir şey olsa, öyle günümüz teknolojisinde mümkün değil ama ilk seansta gözle görülür bir sonuç veriyor ve süreklilik arz ettiğinde gerçekten etkili olacağına kesinlikle inandırıyor.
Keşke. <laughs>
Gıdıda çok çalışıyoruz. Onun dışında yanak bölgesinde yanak inceltme, bişektomiye <laughs> rakip olabilecek bir uygulama diyebiliriz. Yanak bölgesinde çok çalışıyoruz. İnceltiyor gerçekten, 3-4 seansta ortalama gözle görülür sonuçlara ulaşıyoruz. Boyun kırışıklıkları, derin kırışıklıklarda özellikle buralarda açma yaptığını, <clears throat> iki başlığı var bu arada, bir tane de ince başlığı var.
Evet.
Kaş ortası, göz çevresi gibi yine kırışıklıkların olduğu yerlerde çalıştığımızda kırışıklıklarda da açılma olduğunu gözlerimizde gördük. Biz çok memnunuz.
<laughs> Ki yani burada Funda'nın tam anlamıyla kendi kitlesinde samimiyetine inanacağını düşünüyorum ve hani gerçekten merkezimize de herkes gelip bunu deneyebilir, deneyimleyebilirler.
<laughs> Evet.
Ve eminim hiçbiriniz gelip pişman olup geri döneceğinizi asla ve asla, yani buna altını çizerekten söyleyebilirim.
Evet.
Asla pişman olmayacağınıza eminim. Cihaz şu şekilde kullanılıyor. Bir referans plakası var. Şurada görüldüğü üzere. Bunun üzerine bir jel kullanıyoruz.
Şu ultrason jelimiz oluyor.
Ultrason jeli.
Bunu döküyoruz.
Vücudumuzdaki elektrik akımı geçişini sağlayabilmesi için bu da. Ve bu dediğim solüsyonlarla dilerseniz tekli kullanım, dilerseniz bizim en çok kullandığımız kür. Kişi kendi kürünü oluşturabiliyor. Elbette ki bizim deneyimlediğimiz, tavsiye ettiğimiz belli başlı oranlarda karıştırımları var. Ama bunu tabii ki de işte Funda olsun ya da herhangi başka birisi, başka bir kullanıcı bunu kendine göre de harmanlayıp o şekilde de kullanabilir. Bu dört solüsyon da birbirleriyle karışabilir. Hiçbir sıkıntı yok. Hepsinin ayrı ayrı özellikleri var. Bunlardan bahsetmek gerekirse 4 solüsyon şu şekilde. Fosfodilkolin dediğimiz yağ yakıcı bir serumu var. B3 dediğim B3 vitamini.
Çoğu kişinin bildiği üzere nem, canlılık kazandırır. Aynı zamanda lekelere de bir etkisi vardır.
Evet.
Ve hyaluronik asit. Hyaluronik asit zaten günümüzde herkes tarafından kullanan, bilen, cilt bakımlarında da keza aynı şekilde kullanılan bir üründür.
<laughs> Aynen.
Ve en son Eve Centella dediğim, yani bu içinde sarmaşık özü bulunan ve venöz yetmezliği kısmında venöz hastalarında kullanılan bir şey. Ama aynı zamanda kürlerle beraber kullanıldığı zaman da acayip derecede leke üzerinde bir açma görüyoruz biz, gözlemliyoruz. İsterseniz birazcık yakınlaşıp cihazı tanımlatayım size ve siz de rahat rahat görmüş olun cihazı. Geldiğimizde karşınıza basit, komple bütün kullanıcılar tarafından kullanabileceğiniz bir ekran çıkıyor ve bütün her şey aslında içerisinde mevcut. Elektroporasyon denilerek içine giriyoruz ve içinde 3 farklı aşamanın olduğunu görüyoruz. Yüzeysel, orta ve derin. Derin olarak genel olarak çalıştığımız selülit kısımları, daha çok yağ yakımı sağlayacağımız hastalarda ya da şu şekilde de kombinleyebiliyoruz. Mesela derin kırışıklıklarda, yani oluşmuş kırışıklıklarda doğrusu yüzeyselle başlayıp ortaya geçip en son birkaç seans kala derinle de bunu harmanlayabiliyoruz. Akımı bu şekilde ayarlıyoruz. Genel olarak elektroporasyon frekans hep sabit oluyor. Yani seçtiğiniz şeye göre kendisi zaten cihaz içerisinde bunu hazırlıyor ve seans süresi 25 dakikadan oluşan bir seans. Yani sizin yüz bölgesinde çalışacağınızdan bahsediyorum. 25 dakikada halledebileceğiniz, gözde görülebilir sonuçlara varabileceğiniz bir seans süresi. Hayatınızda sadece 25 dakikaya ayırarak siz de gıdı ve yanaklardan <laughs> oldukça kurtulabilirsiniz.
<laughs> Kurtulabilirsiniz.
Zaten seans aralıkları da hani tabii ki de kişiden kişiye değişerekten kalıcı gıdılarda bizim tavsiye ettiğimiz 8-10 seans arası. Ama tabii ki de siz 4 seansta ciddi anlamda bir gözle görülür bir değişimi zaten görüyorsunuz. Ha mesela özel bir gününüz olur, kendinizi daha iyi hissetmek istiyorsunuz bir sonraki gün. Çünkü bu cihazda solüsyonlar sürüldüğü zaman o gün kalmasını tavsiye ediyoruz ki çok daha iyi bir emilim olsun diye.
Evet. Evet.
Ama tabii ki de siz bir gün öncesinden yaptırdığınız zaman kendinizi bir gün sonra çok daha iyi hissedeceksiniz. Çünkü ne oluyor? Gıdınız içeri gitmiş oluyor. Bir kavislenme oluyor ki kendi üzerimde denediğimiz zaman, ki o fotoğrafları kesinlikle paylaşacağım, herhangi hiçbir şekilde şok yok.
Evet. <laughs> Evet.
Hiçbirinde gerçekten olduğu gibi yan yana koyduk ve ciddi anlamda bir kavisim vardı mevcutta olan.
Olduğu gibi yan yana ekledik.
Şu o zaman yaptırdığımda yuvarlak. Tabii ki de şu an ekstradan bir tedaviler var tabii ki suratımda. Ama o zaman gerçekten ham haliyle neyse ki kıyafetler de zaten keza gelen müşterilerin üstü de aynı.
Evet, aynı, evet.
Yani bununla ilgili herhangi bir şeyiniz olmasın. Kesinlikle ön yargınız olmasın. Dediğim gibi gelin ve kliniğimizde, güzellik merkezlerimizde bunları deneyin.
Şey diyormuşum, bize geldiğinde tombikti.
Eminim. Evet.
<laughs> Yüzü kocaman.
Ki gerçekten bu <laughs> doğru.
<laughs> Evet, doğru, aynen.
Ne yazık ki doğru.
<laughs>
<laughs> Çünkü yüzden kilo alan bir insan ama ve Funda sayesinde gerçekten hani cihazı da öğrenmek amaçlı biz çok fazlasıyla burada çalışmalar yaptık.
Evet. Evet.
Gerçekten işe yarıyor mu diye.
Evet.
Çünkü burada benim Funda'yı da ikna etmem gerekiyordu bu konuda.
Evet.
Ki sizlere biz hatalı bilgi aktarmayalım diye. Onun da öncülüğünde biz burada çok çalışmalar verdik bu konuda.
Hı hı. Evet, yani sınırlarımızı zorladık. Çok yüksek hani akımlarla çalıştık, hani ne oluyor diye ama
Kesinlikle ve bir yerden sonra yüz bir o gelen akıma alışıyor ve bundan sonrasında daha eğer yüksek çalışırsanız kişi katlanabilirse çok daha hızlı sonuçları var. Evet, mesela ilk başta diyorsun ki şimdi birkaç kesit de biz bunlardan hep paylaşıyoruz.
evet.
Bir ağız yüz kayması oluyor ya da atıyorum boyun kısmında bir atar damara o kısımlara geldiği zaman böyle bir çekilme hissediyorsunuz ama kesinlikle bu sonrasında devam eden, devamlılığı gelen bir şey değil.
<laughs> Kay. Aynen öyle çektiriyor yüzü.
İlk önce gelen kişiler bundan biraz çekiniyor. Çekinceleri bundan dolayı. Ama eğer buna ciddi anlamda en az 4 seans katlanırsa kesinlikle harika sonuçları olacağını da ben iddia ediyorum <laughs> burada kesinlikle.
Evet. Kesinlikle. <laughs>
İddiasını ediyorum çünkü kendi üzerimde gördüm bizzat. Hiçbir şey uygulanmadan sadece her hafta düzenli gelerek bu cihaza ve gününü asla kaçırmamıştık hatta hatırlarsın.
Evet, evet.
Pazartesi yapıyorsa bir sonraki hafta pazartesi günü biz tekrar yapıyorduk. Yani tekrarlılığını da devamlılığını da tabii ki de korumak gerekiyor bunda.
Evet.
Hani bunu ben yaptırdım. Ondan sonrasında hani değişim uzun bir süre evet olmuyor. Gerçekten olmuyor da. Ama bunun da tabii ki de kullanıma bağlı olarak arada bir hatırlatma seansı yapılarak da çok uzun yıllar boyunca çok daha gıdısız, yanaksız <laughs> geçirebilirsiniz ki aynı şekilde kol bölgesinde de kullanan kullanıcılarımdan da aldığım geri dönüşlerin sonrasında ciddi anlamda kol sarkmalarında o çünkü yüksek bir akım geçiyor ne olursa olsun vücuttan.
Evet. <laughs> Evet. Kesinlikle.
O bölgelerde toparlanmanın gözle görülür bir şekilde olduğunu ispatlı öncesi sonraları mevcut yani ve ben bütün hepsini zaten zaman geçtikçe her seferinde sizinle paylaşıyor olacağım.
Evet.
Ve hani Funda da biliyorum ki eminim yani izleyenlerin de samimiyet açısından gerçekten Bu mecrada, diyeyim, sosyal medya mecrasında bilinen bir insan zaten bu konuda da ve gerçekten kullanıp deneyimlemediği hiçbir ürünü zaten gelip de burada sizlere asla konuşmuyor.
Evet. Evet.
Yani onun karakterini bildiğim şey, Funda'dan geçtiyse herkesten geçer bence.
Aynen. Evet. <laughs> Ya evet, biraz zor bir belki hani son kullanıcı diyelim. Zor biri olabilirim o anlamda. Çünkü gerçekten sonuna kadar deneyip kendi üzerimde, birkaç kişi üzerinde böyle bir deneysel çalışma yapıyorum. En sonunda hani bilimin gücüne inandığım için çok böyle çalışmalar çalışmalar arkasından net sonuca varıldığına inanıyorum. O yüzden çok denedim. İnanın hani cihazı her bölgede ayrı ayrı her bir serumla denedim. Artık emin olduğum için gönül rahatlığıyla hem kendi kanalımda hem Ceren'le birlikte burada sizlere hani ben de destek verebiliyorum bu cihazla alakalı. Çünkü gerçekten sonuçları başarılı.
Evet, bu cihazı zaten senden başkasıyla çekemez.
<laughs> Öldürürüm falan, silah tutuyorum burada falan.
<laughs>
Hadi çek. <laughs> Çek hadi.
Yani çünkü gerçekten bu konuda deneyim çok önemli. Kesinlikle. Çünkü buradaki enerjinin sizlere de geçiyor olması gerekiyor ki siz de gelip deneyebilin ki güvenceyle yani kesinlikle ellerine emanet edebilirsiniz kendinizi.
Evet. Evet. <laughs>
Çünkü gerçekten onun deneyimleri ki kişi hasta sesi kesinlikle bazı şeylerle kombineli çalışırsa cihaz ultra acayip sonuçlarının olduğunu da gördü kendi ekstradan yaptığı çapraz uygulamalar sonucunda.
Evet. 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 Aynen. Hı hı. Evet.
Hani bu tam anlamıyla gerçekten bazı cihazlar, evet buna yönelik biliyorsunuz ki gerdirme cihazları da mevcut şu an piyasalarda.
Evet, evet.
Ama bunu onda atıyorum etkisi bir ay sonra otururken bunun etkisini hemen anında görme gibi bir artınız ve kendinizi çok çok daha iyi hissetme gibi bir artınız var.
Hemen. Evet.
Yani o nedenle bence cihazı gelip deneyimlemenizi tavsiye ederim.
Evet. Hepinizi bekliyoruz merkezimize diyorum o zaman.
Evet, o zaman ben de bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.
<laughs>
Kanala abone olup beğenmeyi unutmayınız. Ve yorumlarınızı kesinlikle her seferinde dediğim gibi bekliyorum. Funda ile biz daha çok video çekeriz burada.
Aynen öyle. Bu ikiliyi beğendiyseniz falan <laughs> beğenip abone olmayı, benim kanalıma da abone olursanız harika olur.
<laughs> Evet. Kesinlikle, neden olmasın. Ben çok teşekkür ederim. Çok harika oluyor seninle.
Ben teşekkür ederim.
Her çekimim böyle mükemmel oluyor.
Ya. <laughs>
Ki kendisinin tam anlamıyla enerjisinden de kaynaklı olduğunu düşünüyorum.
Karşılıklı.
Kırmayıp konuk olduğun için de çok teşekkür ederim ben.
Ne demek? Ben teşekkür ederim davet ettiğin için.
O zaman sizleri öpüyoruz. Görüşmek üzere.
Bye.